Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Survivor T V sekizde yayınlanmaya başlayan bir yarışma programıdır. Program Acun Ilıcalı ve Murat Ceylan tarafından sunulmaktadır. Bu seneki yarışmacı kadrosunda birbirinden ünlü isimler yer almaktadır. Biz de bu isimlerden mal varlığı en yüksek olanları sizler için araştırdık. İyi seyirler. Seda Ocak on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Bursa'da dünyaya gelmiştir. Üniversite eğitimini anaokulu öğretmenliği ve spor bilimleri bölümünden mezun olarak tamamlamıştır. yüz metre engelli koşucu olarak on yaşında spora başlamıştır. iki bin üç yılında Balkan şampiyonu olduktan sonra sporu bırakmıştır ve aynı yıl evlenmiştir. Çocuk sahibi olmuştur. iki bin on dört yılında T V sekiz ekranlarında yayınlanan Ninja Warrior Türkiye isimli yarışmaya katılmıştır. iki bin on dokuz yılında Survivor Türkiye Yunanistan yarışmasında yer almış ve yarışmayı ikinci olarak tamamlamıştır. Kendisinin atletizmdeki başarılarından dolayı mal varlığı olarak onuncu sıradadır. Nagehan Karadere listemizde dokuzuncu sırada. Türk kısa mesafe ve engelli koşucudur. iki bin üç tarihinde Köstence'de düzenlenen Balkan Gençler Atletizm Şampiyonası'nda dört yüz metre branşında altın madalya kazanmıştır. Ayrıca dört yüz metre engelli yarışında bronz madalya kazanmıştır. Londra Olimpiyat Stadyumunda yapılan elemelerde dördüncü seride yarışmak için pistteki yerini almış, dört numaralı kulvarda yerini aldıktan sonra tabanca sesini duymadan çok önce koşmaya başlayınca hakem tarafından yarış dışı bırakılmıştır. Kendisinin maddi olarak iyi bir konumda olduğu bilinmektedir. Mert Öcal, yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Türkiye Modellik Yarışması'nda seçildikten sonra iki bin dört Best Model of the World yarışmasını kazanmıştır. Yurt dışında ve yurt içinde birçok çekimlere katılmıştır. Görgüsüzler, Oyun Bitti, Asla Unutma, Nehir, Yabancı Damat, Bizim Okul, Doktorlar, Rüyalarda Buluşuruz, İsimsizler, Aşk Yeniden gibi çeşitli dizilerde oynamıştır. iki bin yirmi yılında Survivor yarışmasında ünlüler takımında yer almış, başarılı bir performans göstermiştir. Kendisi oyuncu dışında işletme sahibidir. Sema Aydemir, on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen beş yılında Bursa'da doğmuştur. dört yüz metre engelli branşıyla tanınan Türk eski kısa mesafe koşucusu. iki bin on iki Londra Olimpiyatlarında milli takımda yer almıştır. iki bin on iki Londra Olimpiyatlarında bayrak yarışında yarışma hakkını elde etmiştir. iki bin on yedi Survivor ve iki bin on sekiz Survivor'da ünlüler kadrosunda yer almıştır. Oldukça başarılı bir performans göstermiştir. iki bin on yedi yılında yayınlanan Survivor Ünlüler Gönüllüler yarışmasında dördüncü olmuştur. Kendisi aynı zamanda iki bin on dokuz yılında Bizim Semtin Çocukluğu isimli sinema filminde oynamıştır. Listemizde yedinci sırada yer almaktadır.
Gökhan Keser, dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İzmir'de doğmuştur. İlk olarak çok genç yaşta iki bin dört modellik yarışmasında birinci seçilerek Ege Kralı unvanına sahip olmuştur. Son olarak iki bin altı yılında Çin'de gerçekleştirilen altmış dört ülkenin en iyi modellerinin yarıştığı, dünyanın en yakışıklı ve en karizmatik erkeğinin seçildiği yarışmada dünya dördüncüsü olmuştur. Kendisi daha sonra oyunculuğa yönelmiştir. iki bin altı yılında Selena dizisinde Burak karakterini canlandırmıştır. Bu karakterle ünlenmiştir. Daha sonra birçok single çalışması yapmıştır. iki bin on beş yılında Sen Benimsin sinema filminde oynamıştır. Berkan Karabulut. Berkan Karabulut listemizde beşinci sırada yer almaktadır. yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksan dört tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Üç çocuklu Yugoslav bir ailenin çocuğudur. Henüz yedi yaşındayken futbola başlamıştır. Daha sonra da pek çok spor dalıyla yakından ilgilenmiştir. İstanbul'un en iyi basketbol takımlarında yer almıştır. İki yıl A takım seviyesinde basketbolcu olarak oynamıştır. Kendisi Survivor iki bin yirmide iyi bir başarı elde etmiştir. Spor eğitmenidir ve kendisine ait spor salonu bulunmaktadır. Hikmet Tuğsuz listemizde dördüncü sırada yer almaktadır. Hikmet Tuğsuz, on altı Kasım bin dokuz yüz seksen altı yılında Antalya'nın Akseki ilçesine bağlı Bademli kasabasında doğmuştur. Adnan Menderes Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ndan mezun olmuştur. İlkokul dördüncü sınıfta spor ayakkabısı ödüllü bir yarışmaya katılmasıyla sporla tanışmıştır. Başarılı olduğunu gören antrenörler kendisini atletizme yönlendirmiştir. Birçok yarışmada başarılar elde etmiştir. Atletizmin bir branşında dereceleri vardır ve handbol, futbol, triatlon, voleybol branşlarında da takımda oynamıştır. Şu anda da Kırkpınar başpehlivanları Ali Gürbüz, Okan Acar, Bayram Arslantaş gibi değerli sporculara antrenörlük yapmıştır. Perviz Abdullayev listemizde üçüncü sırada yer almaktadır. Kobra Perviz lakaplı Azeri profesyonel kickboksçudur. Şimdiye kadar elli beş dövüşe katılmış, bu dövüşlerden kırk dokuzunu kazanmıştır. yirmi altı nakavt ve altı yenilgi almıştır. Ülkesinde oldukça popüler bir sporcudur. Evli ve iki çocuk babasıdır. Survivor iki bin yirmide yer almıştır. Survivor iki bin yirmi ikide All Star yarışmasına yedek kadrodan dahil olup yarışmaya devam etmektedir. Kendisi beş Ocak bin dokuz yüz seksen altı yılında Azerbaycan'ın şehri Ağdam'da dünyaya gelmiş, şu anda otuz altı yaşındadır. Mal varlığı ve lüks yaşamıyla ülkesinde oldukça ilgi görmüştür. Listemizde üçüncü sırada yer almaktadır. Atakan Arslan yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Sivas'ta dünyaya gelen Avatar lakaplı Çağan Atakan Arslan, spor hayatına basketbolla başlamıştır. on altı yaşında vücut geliştirmeye başlayan Atakan Arslan, on yedi yaşında dövüş sporlarıyla tanışmış ve o günden bu yana birçok başarıya imza atmıştır. Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'na parkur rekoru kırıp okul birincisi olarak girmiştir.
iki bin on bir yılında Özbekistan'da beş bin rakip taraftarın önünde Özbek rakibini finalde nakavt etmiştir. Dünya şampiyonu unvanını kazanmış ve bu alanda ülkesine büyük erkeklerdeki ilk altın madalyayı getirmiştir. iki bin on yedi yılında Star T V'de yayınlanmaya başlayan Söz dizisinde başrol olarak Üsteğmen Zafer Yaman karakterini canlandırmıştır. Sercan Yıldırım beş Nisan bin dokuz yüz doksan yılında Bursa'da doğmuştur. Forvet mevkinde oynamış Türk eski milli futbolcudur. Kariyeri boyunca birçok başarıya imza atmıştır. Yaş olarak kendisinden iki yıl büyük rakiplere karşı mücadele eden genç yıldız adayı, Avrupa Şampiyonası eleme maçlarında boy göstermiştir. Sercan Yıldırım iki bin altı yılında ilk bölümünde kariyeri için önemli adımlar atmaya başlamıştır. Hollanda ile oynayan ikinci maçta bulduğu gollerle takımını iki birlik galibiyete taşımıştır. Turnuvayı beş maçta bulduğu altı golle tamamlayan Sercan Yıldırım, gol kralı ve en değerli oyuncu olmayı başarmıştır. Sercan Yıldırım altmış dört kez milli formayı giymiş ve müsabakalarda otuz üç gol kaydetmiştir. Sercan Yıldırım iki bin yirmi tarihinde Nilüfer Belediyespor Kulübü tesislerinde faaliyet gösterecek olan Nilüfer Belediyesi Sercan Yıldırım Futbol Akademisi'ni açmıştır. Kendisi listemizde birinci sırada yer almaktadır. Siz de tuttuğunuz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.